Galatasaray konsantrasyon, motivasyon düşük bir Galatasaray gördük ama galip aldı. bir sıfırlık bir skor aldı.
Sen maçın başında beraber izliyorduk maçı. Dedin ki bu statta uyursun dedin.
Bu statta uyursun. Bir de sağ, şimdi ölçüleri yani e, televizyondan da bakınca biraz böyle küçük gibi geliyor. Da- dar alana sıkışmış. Zaten Bodrumspor'un en büyük özelliği çok koşan, çok mücadele eden bir takım. Yetenek bazında çok düşük bir takım. Ama elinden geleni yaptılar. Ama oyun olarak Galatasaray'ın bugün performans, oyuncu bireysel performansları da düşük. Oyun anlamında da düşük bir kaldı ama sonuçta bir sıfır kazandılar. on kişi kaldı bu arada da.
Serkan bir şey soracağım.
Hı hı.
Milli takım dönüşünde yani Nijerya'ya giden var, Macaristan'a giden var. İşte Türk milli takımına dört kişi gitti. altı milli futbolcunun da mesela Barış Alper'in maç içinde teknik yönden sen değerlendir ama Barış Alper'in bile maç içinde hocam e, acı çektiğini gördüm ben. Yani yorgunluktan bite, bitik bir durumdaydı böyle. Yani yorgunluk da vardı motivasyon e, eksikliği dışında bence.
Tabii yani bazen bazı maçlara mesela kolay gözüyle bakılıyor. Yani biz oynarken de öyleydi. Kolay gözüyle bakıp konsantrasyon, motivasyon olmazsa o maçın içine çıkmazsan bu sefer de sahada amatör takımla oynasan bile diyelim işte şeyde seviye olarak onlara ayak uydurmaya başlıyorsun. Galatasaray, yani rüzgar da vardı çok. İşte şartlar da kötüydü baktığın zaman.
Okan Hoca şeyi de söyledi Mustafa Hocam, çimler e, biçilmemiş, uzun bırakılmış ve maç öncesi sulanmamış dedi.
Ama yağmur yağdı.
İşte maç e, sonrası yaptığı açıklamada yayıncı kuruluşa verdiği röportajda.
Ben Serkan'ın konuşmasını bölmek istemedim.
Hocam istediğin anda bölebilirsin. Burası K R T
Estağfurullah.
Evet evet.
Futbol, diyalog halinde devam ediyoruz.
Ben orijinal onun gibi Bodrumlu değilim ama çok uzun yıllardır Bodrum tatilcisi olduğum için, yazlıkçısı olduğum için ikinci Lig B kategorisinden beridir çok yakından takip ediyorum Bodrumspor'u. Şu anki mevcut sahipleriyle de Antalya Spor'da, Öztürk ailesiyle de çalışma fırsatı bulduk. Bir kere futbolda mazeret yok diye çok klişe bir cümle vardır ya, bir kere ciddi mazeretler vardır. Zemin bunun en önemli sebebidir. Bodrumspor'un zemini kötü değil.
Yok bu ben çalıştım.
Yani bak, yani çıkın sahaya öyle ne derler öbek öbek çorak ot değil. Bir kere düzgün ama değil ama e, yapı olarak acayip sert sulandığında, ki ben Konya maçını da canlı seyrettim.
Köstebek yuvası gibi değil.
Tutuyor. Golf çimi gibi.
İçeride kazan, evet, sulasanız dahi havası ve bir akım var orada. Sanayi mahallesinin içinde daha geriye geleyim.
Evet.
Şimdi bu takım çok özel bir takım. Oyuncularıyla beraber. Hiçbir camiayı birbirinden üstün tutma, küçümseme gibi bir saygısızlığım yok. Ama Bodrumspor kendi yağıyla kavrulan, Öztürk ailesinin gelmesiyle beraber o stada çok güzel dokunuşlar yapıp o stadı Süper Lig haline getiren ama mevki ve konum itibariyle bu oyuncuların daha ilk stadyumun içine girdiği andan itibaren motivasyonunu kaybedeceği bir ortam var. Yani bir orijinal stadyum havasında değil, sanayi mahallesinin tam sanayinin tam ortasında bir yer. Bir tarafı otopark, bir tarafı sanayi. Daha maça giderken Ve bugün mevcutta iki gün önce işte maç için, forma için arayan Bodrumlu arkadaşlar <laughs> çok büyük bir fırtına beklendiğini, maç belki de oynanmaz diyorlardı. Rüzgar da var, zeminin de kötü olmasıyla beraber bugün şu kaliteli kadro istediği oyunu oynayamadı. Oynayamadığınız zaman, biraz önce Serkan'ın dediği gibi biz oyuncuyken en nefret ettiğimiz maçlar Türkiye Kupası'ndaki bir, ikinci o şeylerde üçüncü lig takımıyla karşılaşırsın, daha sonra işin içine bölgesel amatör takımlar girdi.
Rüzgar.
Nefret ederdik. Yani çünkü bir türlü konsantre olamıyorsun. Bugün Galatasaray diziliş olarak böyle dizildi ama Okan Hoca aslında bir şeyleri fark edip dikkat ettiyseniz dört tane beş tane değişiklik yapmasına rağmen değişmedi Galatasaray'ın çehresi. Bir türlü oyunun içerisindeki o e, silik hali ve ben evde babamla beraber izledim. Atacak yani Bodrum. on kişi ama atacak.
Bu söylediğin, anlattığın sebeplerden mi daha çok?
Belli. Aynen öyle.
Evet.
Yüzde yüz. Yani bu bir mazeret.
Çok çok etkiliyor.
İşte yok milyon euroluk oyuncular, sadece Osimhen yüz milyon euro. Nasıl Bodrumspor on kişiyken ikinciyi bulamıyorsun falan. Bu yorumlar herkesin bu bulabilirdi ama genel olarak şimdi sen Tottenham, geçen sene Bayern Münih, Galatasaray'ın oynadığı genel oyun kültürüyle bugünkü oynadığı oyuna baktığında mümkün değil
Ya bulabilirdi ama. Bulabilirdi. Çok cömertçe harcılar. Tabii tabii.
Ama, ama hocam şöyle bir şey var.
kıyaslamak.
Maçı izledik. Sana yüzde yüz katılıyorum. Yani o saha, o zemin, o atmosfer, ambiyans seni olumsuz etkileyebilir ve etkilemiş zaten. Ama o kadar labali, o kadar large, o kadar rahat olan futbolcular vardı ki sahada. Mesela Osimhen çıkarıyor Hakim Ziyech'e, dağlara taşlara.
Ama Atakan o Ziyech'in oyuna girerken ki ruh yani oyuna bir giriyor.
İşte mü- tabii.
Ya normalde ama Ziyech zaten böyle yırtık bir oyuncu değil
Böyle belliydi zaten.
Ya çok gamsız
ki.
Bomboş kaleye kaçırdı ya.
oyuncular vardı bugün sahada.
Evet.
Yani bitse de gitsek, biz zaten bu maçı nasıl olsa kazanırız havasında olan oyuncular vardı. Ben Okan Buruk'un yerinde olsam ki Gökdeniz topa vurdu, direğe çarptı, yarım santim bir santim içe girseydi gol olacaktı.
E zaten açıklamasını yaptı.
Ve dakika seksen dokuz maç gidiyordu. Ben Okan Hoca'nın yerinde olsam İstanbul'a döndüğümde oyuncuları evine göndermem, ceza idmanı koyarım abi.
O zaman tam
Bu kadar bu kadar labali
Ya ya.
o zaman tam o zaman tam Ziyech'ten gitmişken en son Galatasaray'ın Samsunspor'la oynadığı maçta e, mesafe olarak senden daha yakın hocam.
oynanmaz.
Ben hemen kulübenin arkasından izliyorum maçı, Galatasaray maçlarını. Ziyech e, oyuna dahil olacak. Bir buçuk dakika falan kenarda bekledi. Beklerken şortunu e, şu e, yarıya kadar indirdi. İçeride şeyi var, uzun kollu e, ne derler, termal e, kıyafeti var, üstlük. Ondan sonra elini arka taraftan şortun içine soktu. Şortla beraber bir buçuk dakika böyle orada durdu. Zaten genel hal, hareket, tavırlarına baktığınız zaman jestlerine, mimiklerine bir vurdum duymazlık, bir aidiyet duygusu olmayan ama günlük yaşantıda da böyle bir karakterde bir adam.
Yapısı o.
Yapısı o.
Yapısı o.
Ama net bir şey söyleyeyim buradan, Ziyech'in bugün değil, bugün kaçırdığı golden dolayı değil.
Ondan aksini bekleyemezsin.
Ziyech'in bileti kesildi Galatasaray'da.
Bunu yani, biliyorum.
Benimsememiş. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi biz eski futbolcular olarak ve işin de antrenörlük kısmına geçmiş insanlar olarak şöyle bir yorum yapacağım. Maç, maç, maç gününde kazanılmaz sevgili Atakan. Hani oyuncular böyle bir nasıl olsa kazanır. Zaten milli takımdan geldiler. Yani burada Okan Hoca'ya da hiçbir şey kimse söyleyemez. Bir hafta boyunca bu atmosfere ve bu sahaya uygun hem motivasyon hem konsantrasyonu zaten hoca sağlaması mümkün değil. En geç gelen muhtemelen Osimhen Nijerya'dan geldi.
Evet.
Yani artı uçağa binip bir de Bodrum'a geldiklerini hesap edersen hepi topu görüştükleri yetmiş iki saat. Yani yetmiş iki saatte o oyuncu yol yorgunu, tamam çok üst düzey oyuncu bunlar ama bunları motive etmek mümkün değil. Bugünkü görüntünün sebebi bu takımın fiziksel olarak en şey oyuncusu Barış Alper. Her zaman. Ve bir haftada beş maç oynat, oynar yani. Bir şekilde çıkartır. Dediği gibi gidecek hali yok, bitkin. Kafa olarak hazır olmadığın zaman fizik olarak istediğin kadar iyi ol, çıkartamazsın. İkili mücadelelerde Galatasaray'ın şok presi hiç yok. Nerede Galatasaray topu kaybeder kaybetmez altı kişiyle basan.
Tabii.
Bugünün en kötüsü kim biliyor musun? Orijinal görüntüsüne göre.
Torreira.
Torreira. Nerede Torreira ya? Torreira her yer...
Hocam Sara da kötüydü.
Her, hayır ondan bahsetmiyorum.
Dahasını söylüyorsun.
Benim
Fiziksel olarak o enerjik olarak o Torreira her yere basar. İlk e, şok presi başlatır.
bir de son haftalarda en formda, en yetenekli iş yapan Yunus bile bugün inanılmaz kötü oynadı.
O da çok kötüydü. Yunus, Yunus,
Ben Yunus'la alakalı
İnanılmaz kötü oynadı.
Yunus hocam lafını kestim. Birkaç pozisyonda topu aldı, adam eksikti. Vermesi gereken vermedi. Final pasında, final şutunda hep geç kaldı. O da konsantrasyon eksikliği yaşamış.
Bir şey daha ben ekleyeyim. Bu Sara ve Torreira'ya getirdiğiniz eleştirilerde Volkan Demirel'in orta sahayı hiç kullanmayıp kazandığı bütün topları uzun kanatlara oynamasının da etkisi var mı? Yani Sara ve Torreira bu kadar önemliyse, Galatasaray'ın hem ofansif hem defansif anlamda yeri bu kadar kıymetliyse onları devre dışı bırakacak. O ikinci bölge hep havadan geçti Bodrumspor. Bunun da etkisi olabilir mi?
ya o, o,
Şeyin Bodrumspor zaten oyun anlayışı pas yapabilecek bir takım değil.
değil, değil öyle bir
Sezon başından beri zaten İsmet Hoca ile de devam eden, ikinci topları kazanmaya çalışan, kendi bölgesinde bekleyen, kontratak, hızlı ataklarla çıkmaya çalışan bir takım.
ya bugün Galatasaray'a bugün Galatasaray'a karşı zaten mantıken yani eğer çok üst düzey bir kadron yoksa kendi birinci bölgende ikinci bölgende pas yapmak intihar demek yani.
Mantık yapamazsın ya.
O altı kişiyle yedi kişiyle
Zaman zaman da başarılı oldu. Çok güzel pozisyonlara da girdiler. Bir pozisyon var. Ee, işte, hayır, Puşkaş'a attı, Puşkaş geri döndü.
Freddy getirdi.
Tekrar tekte önüne atsa belki kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Ha doğru.
Hatırladın mı pozisyonu? Evet. Kimdi e, sol açık?
<laughs> Orada Serkan Balcı koltuktan sıçradı o pozisyonu hatırlamanız lazım abi.
Salladım ya. Ya Allah aşkına bak.
Sola atmayınca çıldırdı.
Oyuncu, Seferi diye bir oyuncu var. Dribling özellikleri inanılmaz. Öbürkü e, neydi?
Freddy vardı.
Hayır hayır sol açıktaki.
Esmi.
şey Sakarya'dan gelen Z-
Bakalım şeye.
Yabancı.
Zdrakov. Zdrakov değil ne?
Unuttum, kadrolarda gelmedi işte.
Sol kenar.
O da mesela dribling özellikleri çok iyi. Birebir de adam çok iyi ama bir türlü final yerlerinde hiç böyle istikrarlı pasları hiçbir şeyi veremiyor.
Zaten onları da yapsalar e, ligde bu sırada olmazlar.
Sıkıntı. Bodrumspor oyuncu kalitesi zaten bu ligin oyuncu kalitesi değil.
Evet.
Ya bunu her hafta bunu söylüyoruz ama Galatasaray bir sıfır yendi mi aldı maçı.
Değil. Değil.
on kişi de kırk beş dakika, yaklaşık elli dakika uzatmaları da koyarsan elli dakika oyun anlamında kötü bir Galatasaray ama skor anlamında yine kazanmasını bilen bir Galatasaray vardı yani.
Ben sadece Yunus'la ilgili bir parantez açacağım. Sadece on beş yirmi gün önce gene ben bak gitmiş, gelmiş, akıllanmış dedim kendim. Daha az dürtüyor, daha az oynuyor, vermesi gerektiği yerde veriyor, vurması gerektiği yerde vuruyor. Bir şeyi yapması gerektiği yerde yapıyor, yapmaması gerektiği yerde. Bugün gitmeden önceki kafa yapısı Yunus'u gördüm. Kaç maçtır çok iyi oynuyor. Şimdi bu kişiden kişiye değişir ama biz Türk insanı olarak egolu insanlarız. Şimdi Yunus el üstünde tutuluyor, özellikle Kerem Aktürkoğlu gidip de yerine Yunus'un bu performansıyla acaba ben bilmiyorum, hiç de tanımam. Asla da bu bir eleştiri değil, hakaret hiç değil. Ya ben oldum, şimdi sıra bende, işte benim daha fazla rol almam lazıma bürünürse Yunus'un işi zor. Hele hele yani Galatasaray taraftarını temsil eden bir şahıs olduğun için söylüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun başına gelenleri de azıcık gözünün önüne örnek olarak almazsa, yani bu performans, bu oyun aklıyla oynamaya devam ederse işi çok zor. Ama
Aslında
Ben sanmıyorum böyle oynayacağını.
ama bunu bugün sadece gördüm. Bak bugüne
Mustafa Hocam
Bugün evet.
kadar.
şu son bir dakika içerisinde söylemiş olduklarını kesip Yunus'a gönderseler bence kendine o kadar güzel bir feyiz alabilir ki bu şey açıklamadan.
Değil mi? Bence de.
Ama ama bu bugüne özelse, yani bundan sonra bugün oynadığını oynamaya devam ederse diye söyledim. Yani bugün çünkü
Evet, evet.
Ben
Hocam topu aldı bir pozisyonda. Bacak arasını saldı. Evet. Müthiş ekarte etti.
bomboş Osimhen bu tarafta.
Bomboş. Tek de çıkarsa pozisyon.
Bir daha, bir daha ve bunu en az dört beş defa yaptı.
Bir daha dürtüyor. Bir daha dürtüyor. Evet. Evet.
yani oyuncuların gireni çıkanı hani Başak'ı biliyoruz, girdi mi atıyor. Tamam, onu ayrı ayrıyetten geçiyorum. Baktığı zaman bütün oyuncu performansları düşüktü. Yani sadece tamam Yunus bu maçta kötü bir performans sağladı ama bütün oyuncu performansı kötü olunca bazen de çok şey yapmaya çalışıyorlar yetenekli oyuncular.
Ama Osimhen bu maçta da olsa bak ambiyans yok, coşku yok, stat kötü, zemin kötü, rüzgar var.
Olayı değiştirmeye çalışıyor.
Ama Osimhen bu maçta bile en iştahlısı.
En iştahlısı.
Her yerde bastı, önde bastı, geldi.
Tartışmasız.
Altı pastan top çıkardı, kornerlere geldi. Bir iki pozisyonda akan oyunda kendi ceza sahasından top çıkardı. Yani Osimhen yetmiş beş milyon euroluk adam.
Yaptı yaptı.
Bu adam dünyanın tanıdığı adam. Bu adam iştahlı, stat dinlemiyor.
Tamam. O yüzden yetmiş beş milyon euro.
Ama benim ama benim kendi oyuncularım ambiyans beğenmiyorlar, stat beğenmiyorlar, zemin beğenmiyorlar, rüzgar beğenmiyorlar.
Maalesef.
Ya abi zaman zaman
Arkadaşlar, teknik direktörümüz Banu Hanım kanatlarınızı değiştirmenizi rica ediyor mikrofondan dolayı.
Hı.
Seni bu kanada, Serkan'ı karşı tarafa alabilir miyiz? Evet, böyle daha.
Okan Hoca, Okan Hoca da böyle yaptı bugün.
E, evet.
Sol tarafa Yunus'u aldı, sağ tarafa Barış'ı aldı.
Yani siz hocaysanız o da hoca.
Yani şu değişimi yapsalardı üç olacaktı. <laughs> Yani şimdi bu maçta özel oyuncuları haksızlık etmemek gerekiyor. Zaman zaman takım performansları kötü olacak. Ama bu kadar çok kötü oyuncu sevi- yani çok sayıda olursa maçı kazanmaz. Çok sayıda oyuncu performansı kötü olursa skor da gelmiyor bazen. İşte bu onlardan bir maç ders maçı Galatasaray için. Ders alacaklarını düşünüyorum.
Ama işte Galatasaray için ders maçı kötü oynuyor yine kazanıyor abi.
Bir.
Ama Gal- şimdi
Galatasaray'ın da öyle bir artısı var işte.
Ama bak
aynen öyle. Galatasaray takımı bunu son iki yıldır böyle oynayarak bir Karagümrük maçı var hatırlıyorum. Bir İstanbulspor maçı var hatırlıyorum.
Of. Of.
Bildiğin maç bitse de herkes hani duşumuzu almadan evimize gitsek havası vardı.
Hocam o mu,
Ama kazandı mı? Kazandı. Bu bir büyük takım olgusudur
kazanma alışkanlığı
Mustafa Hocam o Karagümrük ve Kasımpaşa maçlarında öldük öldük dirildik yani.
yani. İstanbulspor, ben Ataköy e, Olimpiyat Stadı'ndaki İstanbulspor maçını hatırlıyorum. bir sıfır bitti. Olamaz böyle iğrenç bir maç. İki sene önce.
ama zaman zaman oluyor.
Yani aynen öyle.
Oluyor. Oluyor.
Zaman
Zaman zaman oluyor.
Ama zaman zaman oluyor.
zaman oluyor.
Zaman zaman olan maçta Galatasaray kazanıyor. Beşiktaş kazanamıyor.
Kazanıyor.
Fenerbahçe kazanamıyor.
Ama kadro
Onu
Yani
kalitesine baksana Atakan.
anlatıyorum.
kadro...
Fark var arada.
Atakan, bu söylediğim bir kere Galatasaray artık kazanma alışkanlığını adet haline getirmiş. Niye adet haline getirmiş? Bu bir kulüp yapısı falan değil. Bu büyük takımlarda hep şöyle örnek veririm. Büyük takımlarda oynamak veyahut da çalışmak çok zordur. Keyifli olan tarafı rüzgar arkadan eserse yelkeni açarsın, tadından yenmez. Ama rüzgar karşıdan eserse seni hani tekneden veyahut da işte denizden anlayan insanlar içini dışına çıkartır.
Eyvah eyvah.
Bitmez o sezon. Bitmez yani. Limana yanaşana kadar lanet edersin ki nereden bindim diye.
Ama Allah'tan Bodrum'da bu rüzgarı en iyi bilen Ekrem Ekşioğlu, Volkan Hoca'nın yardımcısı. Çünkü Olimpiyat Stadı'nda yıllarını verdi.
<laughs> Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye'yle.
Türkiye'de iddia ediyorum ondan daha iyi rüzgarı bilen bir futbol adamı yoktur.
Meri abi zaten Ziyech'in kaçırdığı gol pozisyonunda alttan gelmiş rüzgar. <laughs>
Rüzgar dirisi etti, yön değiştirdi.
Seki, sekiyor, sallama, sekiyor.
Ya Osimhen de garibim ya. Getirdi. Ayak içi vursa gol olacak. Boştakini atıyor.
Bir, ya bir
Dağa taşa vurdu abi.
Ya
pozisyon sonra Barış Alper'e offside olan pozisyonda çıkartamadı.
Çıkartamadı.
Evet.
Osimhen de çıkartamadı.
Ama hoca, ama hocam Barış Alper normalde rakibini soluna aldı. Tam atacağı yerde önüne kırdı. Yani aslında yine kö- kötü atmadı biliyor musun?
Doğru.
Mus-
Barış Alper yanlış koşu attı.
bak bizde forvetler egoist deriz böyle, bencil deriz ama Osimhen hem
Mustafa Hocam.
Yok canım, attırma modunda adam.
attırıyor hem attırmaya çalışıyor hem arkadaşını oyuna dahil etmeye çalışıyor. Moral veriyor, alkışlıyor.
Evet.
Ziyech'in kaçırdığı pozisyonda alkışlıyor.
Tabii tabii alkışlıyor.
Hadi diyor Ziyech öyle yapalım.
Mustafa Hocam şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu aslında sizin, Serkan Hocam için de geçerli. Aslında Galatasaray Genel Kurulu'na da bir hitabınız gibi olacak. Neden? Çünkü benim telefonumda yaklaşık beş yüz genel kurul üyesinin olduğu bir grup var. Burada birçok Galatasaray'ın iç sorunları konuşulur. Futbolla ilgili ben çok girmem ama izlerim, bakarım. Bugün en çok sordukları sorulardan bir tanesine ben bir yanıt verdim ama esas teknik olarak sizden rica edeceğim onu. Ee, Salah'ın neden bu kadar oyunda tutulduğunu sordular. Ben de dedim ki Galatasaray zaten sol beksiz oynuyor. Jakobs yok. Salah'ı da en azından e, hani atletik özelliğinden dolayı yetmiş seksen metrede gidip gelebilen bir oyuncu. Savunma tarafını beğenirsin beğenmezsin ama en azından bunu yapmaya çalışan bir oyuncu. Salah'ı oradan alsa Galatasaray zorluk çeker diye bir cevap verdim ama bu sorunun cevabı ne esasında sizce?
Şimdi bugün <clears throat> normalde Mertens burada yazılı ama Galatasaray böyle çift santrafor gibi değil. Yunus'un yanında iki tane merkez orta sahanın önünde bir iki orta sahalı daha gibi oynadı. Kenar oyuncularını da buraya çekip merkezdeki bir fazlalığı ki bunu normal sistemde oynarken Yunus kenarda oynarken Jakobs'u buraya bastırıp Yunus içeriye gidip, çünkü e, arkamın kendi kalem olduğunu düşünürseniz akan oyunda sadece kendi kucağımdaki oyuncuyla ve topla temas içerisinde olurum. Başka bir mevkideki oyuncu, yani Yunus buradan buraya girdiğinde bunu marke etmek çok zordur.
Atakan topu versene hocalara.
Yani bir anlamda çift forvet oynarken içeriye bir kişi fazla atabilmenin bir yolu bu.
Tabii şimdi Icardi Osimhen'le oynarken Barış Alper sağda, Yunus burada oynadığında, Mertens burada oynadığında veyahut da e, yani üçlü sistemde bir kenarda Yunus, bir kenarda Barış Alper, Mertens santrafor arkası oynadığında Jakobs'u öne derinliğe gönderip Yunus'u buraya gönderdiğinde burada seni marke etme şansları yok.
Evet. İçeriye attığı zaman.
Sen dörtsün, rakip üç.
Doğru.
Şimdi bunu organize etmek için Mertens'i biraz daha böyle oynatıp şurada bir fazla oynamak istedi. E, kenar oyuncusu kalmadı. Şimdi kenar oyuncusu bugün teknik direktör sen ya da ben olsam bu kenarda kimi oynatırsın bugün?
Bugün oynayanlardan ancak yani.
Yani bugün oynayanlardan farklı bir şey organize edemezsin ki bugün.
Yok.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bu işin artık bu tarafına geçtiğim için şu yorumlardan çok kaçınıyorum.
Evet.
Yapan insanlara da çok kızıyorum. Bir hafta bu oyuncuyla yiyen, içen, yatan bir teknik adam var. Vay efendim Atakan Kurt kenarda otururken. Ya sen Atakan Kurt'un bir haftadır ne antrenman yaptı, ne yedi, ne içti, mentalitesi ne, fizik durumu ne, taktiksel olarak hocayla şeyi ne, ileti oyuncularla.
Bunları sadece teknik direktör bilir ama reklama gitmem gerektiğini de yönet.